Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte köklü bir ifadenin üslü biçimde yazılmasını işleyeceğiz. Bakalım köklü bir ifade nasıl üslü biçimde yazılıyormuş. Şimdi gençler, n eleman pozitif tam sayı olmak üzere n'inci dereceden kök a üzeri m köklü sayısı a üzeri m bölü n şeklinde yazılır. Ne demek istiyor? Mesela beşinci dereceden kök üç üzeri yedi yazdık. Ben bunu nasıl yazabilirim? Üslü biçimde. üçü yazıyorum. İçerideki üssü, sonra da kökün derecesini yazıyoruz ve olay bitiyor. Bu kadar aslında kolay. Şimdi gelin beraber sorularımıza bakalım. Şimdi gençler, bu sayıların üslü biçimde yazılmış halini istiyor. Birincide görüyorsunuz ki kökün derecesi yazmıyor. Bu ne demekti o zaman? İkinci dereceden bir kök, yani karekök demekti. altı demek de altı üzeri bir ile aynı şey biliyorsunuz. altıyı yazıyorum. İçerideki üssü yazıyorum. Kökün derecesini yazıyorum. Bu kadar. Sıra ikincisinde üçüncü dereceden kök iki üzeri beş. iki yazıyorum. beşi yazdım. Sonra da bölü üç şeklinde düzenledik. Şimdi en önemlisine geldik belki de. Şimdi gençler dördüncü dereceden kök yaptım. Eksi iki üzeri altı ile şuraya bakalım. Parantez içinde tabii ki. Eksi iki üzeri altı ile iki üzeri altı birbirine eşittir. Neden? Parantez içinde negatif bir sayı var ve üstünde çift bir kuvvet var görüyorsunuz. Çift bir üst var. O zaman cevabımız pozitif çıkmayacak mı? O zaman eksi parantez içindeki eksi iki üzeri altı ile iki üzeri altının cevabı aynı. Yani ben buraya iki üzeri altı çok rahat yazarım. Hiç sıkıntı yok. ikiyi yazdım. altıyı yazdım. Sonra da kökün derecesini yazdım. Sadeleştirme yapalım. altıyı ikiye böldüm. dördü ikiye böldüm. Gördüğünüz gibi bu kadar aslında kolay oldu gençler. Ama şu dediğim şeye dikkat edeceksiniz, şu kısmına. Parantez içinde negatif bir sayı varsa ve üstü çiftse onun pozitif haliyle birbirine ne olmak zorunda? Cevapları eşit olmak zorunda. Örneklerimize devam edelim. Aşağıda verilen köklü sayıları üslü biçimde yazınız diyor. Bu bizim için çok basit bir örnek. Hemen içerideki üçü yazıyorum. Sonra üçün üstündeki dördü. Sonra da kökün derecesi olan altıyı yazıyorum. Sadeleştirme yapacağım. dördü ikiye böleceğim. üçü altıyı ikiye böleceğim. Bu şekilde bulacağız gençler. Tamam mı? Aslında çok çok basit. Devam edelim. Şimdi Beşinci dereceden kök. Tamam, çok güzel yazdım. Şimdi gençler ayrı bir yerde yapıyorum. Eksi altının karesiyle altının karesi aynı değil mi? Bakın çift kuvvet. Eksi altının parantez içindeki eksi altının karesi pozitif bir sayı çıkacaktır. altının karesiyle aynı şey. O yüzden buraya altının karesi yazıyorum. altıyı yazdım. ikiyi üste yazdım. Gördüğünüz gibi beşi de payda kısmına yazmak zorundayım. Buna dikkat edelim. Tamam. Devam edelim. Şimdi küp kök yani üçüncü dereceden kökümüzü yaptık. Şimdi eksi iki parantez içinde üzeri beş var. beş tek bir sayı. E bunun sakın cevabını iki üzeri beş yazmayalım. Sakın. Tekse cevabımız yine negatif değil mi gençler? Yani yine eksi iki üzeri beş olacak. Yani burada tutup da iki üzeri beş yazmıyoruz. O üstü çift olursa geçerli bir şey. O yüzden böyle bir düzenlemeye gitmemize ihtiyacımız yok. Ben sadece göstermek için yazdım. Aynen bakın yazıyorum. Negatif sayı olduğunu unutmayalım. beşi yazdım, bölü üç yazdım. Bu kadar da aslında kolay. Sadece dikkat etmeniz gereken şurası tek sayı olduğu için aynen kalacak burası, tamam mı? Devam edelim. Çok güzel bakıyorum şimdi. Çoğunuz hemen diyecek ki hocam onuncu dereceden kökü yaparım. İçine de eksi beş üzeri üç yazarım parantez içinde. Çok güzeldi. Şimdi gençler ben ne demiştim kareköklü sayıların ilk anlatımında, köklü sayıların pardon ilk anlatımında ne demiştim? Burası yani kökün derecesi çiftse ki bu on çift sayı. İçerisi negatif olamaz dedim değil mi? Nasıl, ne alaka diyeceksiniz. Şimdi eksi beş üzeri ve parantez içinde bir ifade üç. üç tek sayı değil mi? Buranın cevabı ne yaparsanız ne yapın? Yaparsanız yapın. Negatif mi çıkacak? Yani aslında hesap ederseniz de eksi yüz yirmi beş çıkar. Bakın. Hatta hesap edilmiş halini yazalım. Kökümüzün derecesi çiftse içerisi sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük çıkmak zorundaydı. Böyle bir ifade olamaz. Yani biz buna ne diyoruz? Tanımsız. Tanımlı olabilmesi için kökümüzün derecesi buradaki gibi on gibi çiftse içerisi ne olmak zorunda içerideki sayı? Ya sıfır ya, ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. Tamam mı? Negatif olamaz. Negatif olursa nedir? Tanımsız. Tamam mı? Bunlara dikkat ederek çözelim.
Başka bir soru tipimiz var. Şimdi de bu şekilde verilen ifadeleri köklü biçimde yazınız diyor. Yani az önceki yaptığımız üslü biçimde yazdığımız ifadeleri şimdi köklü biçime çevireceğiz. Ne yapacağız? Hemen yazıyorum. üçü yazdım bakın. İlki için konuşuyorum. Buraya on beş yazdım. Buraya iki yazdım. Fakat hani biliyorsunuz karekök olunca iki yazmanıza gerek yok kökün derecesi olan yere. Bu da doğru cevaptır. Tamam mı gençler? İkincideyim. Onu şuraya yazalım. beş üzeri bir dakika eksi bir yazdım. Kökü açıyorum. Bakın. Kaçıncı dereceden kök? Üçüncü dereceden kök. Şey diye düşünebilirsiniz. Şöyle yani aklına gelenler olabilir. Bunu daha da düzenleyeceğim ama. Hocam hani biz rasyonel sayılarda bahsederken mesela bu da eksi bir bölü üç demek değil mi? Ben o zaman nereden anlayacağım bu eksinin eksi bu eksinin birin önünde mi üçün önünde mi olduğunu? Şuradan anlayabilirsiniz. Hani bazılarınız ola ki şöyle yaptı yanlışlıkla. Bakın böyle yapanlar varsa. Çünkü biz rasyonel sayılarda ne deriz gençler? Şuraya yazayım aynı şeyi. Bakın. Bu iki ifade de aslında eksi bir bölü üç demektir. Ben bu birin pay kısmında mı payda kısmında mı olduğunu anlayamam. Ama köklü sayılarda neyi biliyorum gençler? Şu kökümüzün derecesi ne olmak zorunda? Pozitif tam sayı olmak zorunda. O yüzden böyle bir şey yapılamaz. Tamam mı? Yani eğer aklında takılı, takılan varsa diye diyorum. Peki şu ifadeyi düzenleyelim. beşi ters çevireceğim. bir bölü beş. Ters çevirince de burası artık eksi bir değil artı bir olacak. Kaçıncı dereceden kökümüz var? Üçüncü dereceden kökümüz var. Biraz düzenleyelim. Bir ifadenin, bir sayının üstünde bir varsa cevabı nedir? Kendisidir. Tamam mı? Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Devam edelim. En sonda da şu ifademiz var. Kökü yazdım, üçü yazdım. Üstüne ne yazacağız? on iki. Kökümüzün derecesi ne olacak? on üçüncü dereceden kök üç üzeri on iki olarak bulduk. Devam edelim. Buralar basit ama önemli kısımlar. Yani bunları bilmezseniz ileride zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden iyi öğrenmeniz gerekiyor gençler. Aşağıda verilen üslü sayıları köklü biçimde yazınız diyor. Hemen yazalım. Kökümüzü açtık. yedi üzeri bir dedim. Üçüncü dereceden kök dedim. Yani küp kök. yedi üzeri birde nasıl düzenleyebiliriz? yedi üzeri bir ne demektir? yedi demektir. Bu şekilde düzenleriz. Devam edelim. Bakalım.
Hemen eksi üçü parantez içinde yazdım. Böyle görüyorsunuz. Üzerine beş yazdım. Kökümüzün derecesi kaçıncı dereceden kök? Üçüncü dereceden kökümüz var. Yani küp kök. Değil mi gençler? Devam edelim. Evet bakalım. Hemen şöyle yapıyorum. Aynen soruyu yazayım şuraya. Eksi ikiyi yazdım. Üstüne dördü koyduk. Kökümüzün derecesi kaçıncı dereceden? Beşinci dereceden. Şöyle de olabilir seçeneklerde. Biliyorsunuz bu çift sayı, dört çift sayı şuradaki. O yüzden bu da varsa yanlış değildir. Yani dört çift olduğu için parantez içinde eksi iki üzeri dört ile iki üzeri dördün cevabı birbirine nedir? Eşittir. Bu şekilde de düzenleyebilirsiniz. Yanlış değildir. Devam edelim. Evet, bu da oldukça kolay. Hemen yapıyoruz. Kökümüzü açıyoruz. beşi yazdık. beş üzeri üç yazdım. Kökümün derecesi kaçıncı dereceden? yedinci dereceden kökümüz bulunmakta. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu kısım hem kolay hem de önemlidir. Yani konunun ilk tanım kısımları her zaman çok önemlidir. Es geçilir ama buradaki bilgi eksikliğinden dolayı sorularda yanlışlar yapılır diye düşünüyorum. Ee, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.